Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugün e, Cristiano Ronaldo'nun hayatı hakkında biraz şey e, açıklama yapacağım. Christ-, Cristiano Ronaldo Portekizli milli futbolcu. Tam adı Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Portekizce telaffuz Cristiano değişik bir. Doğum tarihi tam okuyamadım onu. Doğum tarihi beş Şubat bin dokuz yüz seksen beş Funchal Madeira'da doğmuş. Premier Lig, Lig ekiplerinden Manchester United için forvet olarak oynayan ve Portekiz'in kaptanlığını yapan Portekizli profesyonel bir futbolcudur. Genellikle dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak kabul edilen Ronaldo şu ana kadar beş kez Ballon e, d'Or ödülünü ve dört kez Altın Ayakkabı ödülünü kazanarak bir Avrupalı olarak bu ödülü en çok kazanan kişidir. Kariyerinde otuz dört kupa kazandı. yedi lig şampiyonluğu, beş UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da buna dahildir. Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde en çok maç yüz seksen üç, gol yüz kırk ve asist kırk iki yapmış oyuncudur. Ayrıca milli takımda en fazla gol yüz on yedi atan kişidir. En fazla gol yüz on yedi atan kişiymiş Ronaldo. bin yüzden fazla resmi maça çıkan birkaç futbolcudan birisidir ve kariyeri boyunca sekiz yüzden fazla gole imza atmıştır. I F F H S ve diğer medya kuruluşlarına göre futbol tarihinin en golcü oyuncusudur. Cristiano Ronaldo iki bin yirmi birde Manchester United formasıyla. Tam adı Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Doğum tarihi beş Şubat bin dokuz yüz seksen beş, otuz yedi yaşındaymış. Doğum yeri Portekiz Madeira. Boyu bir seksen yedi. Vay be, iyi boyu varmış maşallah. Mevki sol kanat ve santraf, santrfor. Kulüp, şu an kulübü Manchester United. Forma numarası yediymiş. Altyapı kariyeri bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş üç yıl Andorinha'da oynamış. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan yedi iki yıl Nacional. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin iki dört aynen beş yıl Sporting'de oynamış. Profesyonel kariyer prof, e, profesyonel kariyeri iki bin iki yılında Sporting B iki maç oynamış, gol hiç atamamış. Sporting iki bin iki iki bin üç bir yıl oynamış, yirmi beş maça çıkmış, üç gol atmış. iki bin üç iki bin dokuz Manchester United'da oynamış, yüz doksan altı maç oynamış ve seksen dört gol atmış. iki bin dokuz iki bin on sekiz dokuz yıl Real Madrid'de oynamış. Zaten çoğumuz Real Madrid'de tanıdık Ronaldo'yu. Real Madrid'de oynamış, iki yüz doksan iki maç atmış, üç yüz on bir tane gol atmış.
iki bin on sekiz iki bin yirmi bir üç yıl Juventus'ta oynamış. doksan sekiz maç oynamış. seksen bir tane de gol atmış. iki bin yirmi bir yılında ve şu zamana kadar Manchester United'da oynamış. Oynuyor. Maç otuz tane maça çıkmış, on sekiz tane gol atmış. Toplam altı yüz kırk üç maça çıkıp dört yüz doksan yedi tane gol atmış. Evet arkadaşlar. Milli takım kariyeri de Portekiz U on beş dokuza yedi, dokuz tane maç yedi tane gol. U on yedide toplam iki yüz yirmi iki gole yüz otuz beş tane, iki yüz yirmi iki maça yüz otuz beş tane gol atmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.